Utrecht soğuk, geceler yağmurlu, seni seviyorum yani I love you. Hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Market alışverişi Utrecht'te, Hollanda'da e, ne kadar tutuyor? Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Ben size neler aldığımı göstereyim. Patlıcan. Şöyle e, bir salatamsı bir arkadaşlar. Böyle bizim bu Spar adlı e, marketlerde, tabii okulun da içinde olduğu için sağ olsunlar. Böyle hazır e, yiyecekler, böyle hazır sağlıklı besinler falan filan böyle kutu kutu satılıyor. Ha, ben bunları çok seviyorum. İki tanesi dört buçuk euroya denk geliyor. Tanesi üç doksan beş. E, biraz tabii fiyat performans bazında pahalı olsa da ben yani karnım <laughs> küçük doyabildiğim için bana e, iyi geliyor. Bunlar böyle krem peynir, e, böyle salama sarılı gibi bir böyle aperatif. Böyle tadı da güzel oluyor. Böyle geceleri pıt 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 yiyorsunuz. Tatlı oluyor. Ah, ikili cheesecake Toblerone'umuz hemen şöyle göstereyim. Çok değişik abur cuburları mevcut buranın. Güzel yani, ben beğeniyorum. Bir adet Oreo'muz var. Bu Oreo'muz da karamel ve vanilyalı Oreo ve üç adet. Bunlar bayağı hem tok tutuyor hem de fiyatları fena değil, uygun olabiliyor. Bunlar <laughs> Milkalar. Milkaları çok seviyorum. Bir tane Milka aldım. Bir adet karamelli, karamele aşığım. <laughs> Ayrıca bir adet de fındıklı. Kızımı da fındık moka diye sevdiğim için fındığı da çok severim. Daha da sağlıksızlara gelince Pringles'lar gösteriyorum. İki adet Pringles. Ben küçükken de Pringles'lar Migros'larda pahalıydı. Şimdi zaten pahalı. Burada da pahalılar. Ben bir Pringles'ı dört gün yiyebiliyorum. Yani o açıdan yine benim için ergonomik oluyor. Biraz sağlıklı şeylerle devam edelim. Yumurta. Yumurta aldım. Protein, besin. Her sabah yenir. Ee, on bio yumurta iki buçuk eurodan bence gayet iyi yani. Tekrar ana yemeklere gelecek olursak Spar'da böyle e, pizzalar satılıyor. Böyle alıyorsunuz, lüp alıyorsunuz. Mikrodalgaya koyuyorsunuz. Lüp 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 pişiriyorsunuz ve yiyorsunuz. Ee, bence çok pratik. <laughs> Neden olmasın ki? Ve çok çeşitli pizzalar var. Benim aldığım mozzarella'lı salamlı, bildiğiniz çeri domates, bildiğiniz pizza denilince akla gelen bir pizza. Ben bunu aldım. E, iki yüz elli gramlık böyle e, çeri domatesleri, böyle kocaman kocaman domates al, alıp her gün böyle doğramak istemiyorsanız böyle tadımlık sabahları böyle lüp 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 yemek için domates snack deniliyor zaten. Bunlardan alabiliyorsunuz. E, domatesler e, burada da biraz pahalı. Domates artık her yerde pahalı. En sevdiklerime geldik.
Böyle e, salatalar bu kutuda, yani şey, organik kutularda salatalar, çok çeşitli salatalar yapıp satıyorlar. E, içine de sos koyuyorlar. İçine ekmeğini koyuyorlar. Sosunu istiyorsanız ekmeğini lip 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 döküyorsunuz. Sonra da istediğiniz gibi yiyorsunuz. Aşırı lezzetli, aşırı sağlıklı ve gerçekten çok doyurucu. Ee, bizim dardanellerimiz, onların yine kendi Spar'ın kendi ürettiği bu sandviçler. Evet, bu kadar yani, daha ne olsun zaten. Bunların hepsi dediğim gibi yüz yirmi iki euro tuttu. Yani e, bugünkü videom bu kadar. E, diğer alışveriş videoları da gelir illaki. O zamanki videolarda hem sınavlarım bitmiş olur, daha dinç olurum ve fiş fatura alırım ve e, hepsini tek tek gösteririm size. Hollanda e, birçok e, Avrupa ülkesine göre e, bir, bir tık daha pahalı, bir euro iki euro daha pahalı. Tabii e, kuru da sayarsak bize bayağı pahalı oluyor. Ama doyuyoruz çok şükür, her şey var. Evet. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı tabii ki unutmayın. Ee, farklı içerikler istiyorsanız Utrecht'le ilgili ya da yüksek lisansta merak ettiğiniz e, sorularınız varsa her videomun altına istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Ben onları böyle derleyip toparlayıp aklıma gelmeyen böyle soru cevap videoları çekeceğim size. Size sorularınızı bekliyorum. Abone olun, videoyu beğenin ve bana afiyet olsun. Size de afiyet olsun. Görüşmek üzere.